Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Sadakallahul azim. Kıymetli dinleyenlerim, Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla namaz sureleri dediğimiz on surenin kısa meallerini ve tefsirini bitirmiş durumdayız. Namazda mutlaka okumamız gereken Kur'an'ın başlangıcı olan Fatiha. Fatiha suresini bugün okuyup mealini ve kısa tefsirini yapacağız. Cenab-ı Hak rızasına uygun yaptırsın. Fatiha, Kur'an-ı Kerim'in ilk suresidir. Mekke'de nazil olmuştur. Fatiha ismi Kur'an'ın açıcısı olduğundan dolayı Kur'an'ın başında Kur'an'ı açan, açıcı manasında Fatiha. Fetih de yine açmak demek, bir şehri fethetmek demek, o şehri açmak demek. Kur'an'da da Fatiha, Kur'an'ı açmak demek. O yüzden Fatiha deniyor. Namazın her rekatında tekrarlanıyor. Hanefi mezhebinde vacip, diğer üç mezhepte farz. Mutlaka okunması lazım. Okunmazsa namaz olmaz. Kur'an'ın bir nevi fihristi durumundadır, özeti durumundadır. Kur'an'daki her konu kendisine vardır. Tüm mana ve hükümlerine şamil olması cihetiyle Ümmül Kitap, yani kitabın anası gibi ünvanları vardır. Fatiha suresinin meali şudur ki: Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Alemlerin Rabbi ne demektir? Alemlerin Rabbi, bildiğimiz, bilmediğimiz Allah'ın var ettiği alemlere diyoruz. Dünya bir alem olduğu gibi ahiret dahi bir alemdir. Kesretten kinaye, çokluğunu ifade etmek için eskiler buna on sekiz bin alem demiş. Bu cümle Kur'an'ın alem şumul olduğunu, yani evrensel olduğunun da ispatıdır. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd. Kur'an bu kadar iddialı başlıyor. Diyor ki bütün alemlere bu Kur'an'ı gönderiyoruz ve gönderen Allah'tır. Öyleyse hamd ona mahsus. Mahsus ne demektir? Ezelden ebede kadar her kimden her kime karşı gelen ve gelecek Medih ve senalar, övgüler ona aittir. Sus demek bu demek. Allah'ın dışında kim ne kadar övgü ne yaparsa yapsın, hepsi aslında Allah'ındır. Çünkü sebebi medih, övgü sebebi olan nimet ve ihsan ve kemal ve cemal ve medarı hamd, övgüye sebep olan her şey O'nundur, ona aittir. Aslında varlığımız, fiillerimiz, her şey ona ait. O yapmasaydı hiçbir şey olmazdı. Öyleyse her şey ona mahsus. Bütün övgüler de ona mahsus. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Er-Rahmanir-Rahim. O Rahmandır, Rahim'dir. Daha önce de ifade ettik. Rahman, Allah'ın bu dünyada kafir mümin ayırmadan bütün varlıklara gösterdiği merhametin adıdır. Rahim de ahirette sadece Müslümanlara, müminlere göstereceği merhametin adıdır. O merhametle Müslümanlar cennete girecektir. Cenab-ı Hak merhametiyle muamele etsin. Amin. Maliki yevmiddin. Din gününün malikidir. Din günü hesap günü. Hesap günü tek söz sahibi Allah'tır. Malik odur, hükümdar odur, o ne derse odur. Bir bedevi gelmiş Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a demiş ki, ya Muhammed, din gününde, hesap gününde senin bir dahlin olacak mı? Sen karışacak mısın? O da demiş ki, hayır, hesap Allah'a aittir. Allah hesap görücüdür. O zaman demiş ki bedevi, öyleyse kurtuldum. Çünkü bir insan peygamber de olsa müdahale etse kurtulamayacağımı düşünüyordum. Ama sırf Allah hesap görücüyse, hesap görücüyse, şefaatle hesap görücülük farklı. Onu da arz etmek isterim. Bazıları hemen diyorlar ki bak o zaman şefaat yok. Kardeşim, hesap görmek Allah'a ait demek, şefaat hakkını peygambere vermemek demek değil. Peygamber hesap görmüyor ki. Peygambere deniyor ki sen şu kadar insana şunlara şefaat edebilirsin. Öyle diyor. Yine Allah'ın izniyle oluyor. Ama hesap görme işi sadece Allah'a aittir. Din hesap gününün malikidir. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Rabbimiz <clears throat> ancak sana ibadet ederiz ve ancak senden yardım dileriz. Ben ibadet ederim değil. Gördüğünüz gibi burada biz diyor. Çoğul var. Ancak sana ibadet ederiz ve ancak senden yardım dileriz. İhdina sıratal mustakim, sıratal lezine en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Bizi dosdoğru yola hidayet eyle. İhdina sıratel mustakim. Bizi müstakim olan, dosdoğru olan yola hidayet eyle. Sıratal lezine en'amte aleyhim.
Gayril mağdub aleyhim veleddallin. Amin. Kendilerine nimet verdiğin kimselerin yoluna. Buraya hidayet eyle. Bizim dost doğru dediğimiz yol, kendilerine nimet verdiğin kimselerin yolu. Yani kimin yolu? Peygamberlerin yolu. Bizi peygamberlerin yoluna hidayet eyle diyoruz. Peki sonra ne diyoruz? Gazap edilmiş olanların ve dalalete düşenlerin yoluna değil. Gayril mağdubi, gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Mağdup ve dallinlerin yoluna değil. Yani gazap edilmiş olan dalalete düşenlerin yoluna değil. Amin. Amin de kabul et demek. Bu sünnet. Peygamberimiz böyle buyurmuş. Amin deyiniz. Yani kabul et demek. Kıymetli kardeşlerim, gazap edilmiş olanların Yahudiler olduğu, dalalete düşenlerin de dalin olanların da Hristiyanlar olduğu rivayet edilmiş. İbn Kesir'de böyle bahsediliyor. Peygamberimize sormuş sahabe-i kiram. Ya Resulallah, bu gadaba uğrayanlar, gazap edilmiş olanlar kimler? Dalalette olanlar, dallin olanlar kimler? Peygamberimiz de böyle açıklamış. Gadap edilmiş olanlar Yahudilerdir. Dalalete düşenler, dallin olanlar da Hristiyanlardır. Peki bu ne demek? Neden böyle söylenmiş? Kıymetli kardeşlerim, Yahudiler biliyorsunuz birçok peygamberi öldürmüşlerdir. Normal yapı, normal bir insana bile yapılmayacak şeyleri Allah'ın o sevgili kulları olan peygamberleri öldürmüşlerdir. Ya birçok peygamberi öldürdüler. Zekeriya Aleyhisselam öldürdüler mesela. Canlı canlı kestiler. Onun için lanetlenmişlerdir. Peygamberleri değersiz kıldıkları için, insan yerine koymadıkları için, dinlemedikleri için, asi geldikleri için gazabı hak etmişlerdir. Peki Hristiyanlar ne için dalalete düşmüşlerdir? Onlar da tam tersine. Hazreti İsa'yı Allah yapmışlardır. Allah'ın oğlu yapmışlardır. Peygamberler normal insanlardan daha aziz tutulmalıdır ama Allah'ta yapılmamalıdır. Bu dengesizlik oluyor, yani ifrat ve tefrit. Yahudiler peygamberleri insan yerine koymamış, onları dinlememiş, onları öldürmüş, işkence yapmış. Hristiyanlar da tam tersine. Bir insan olan Hazreti İsa'yı sadece peygamber ama Allah'ın oğlu demiş. Gösterdiği mucizelerden dolayı Allah'ın oğlu demişler. Böylece dalalete düşmüşler. Açıklaması da böyle. Fatiha suresi bir sürü isimleri vardır. yirmiden fazla isimleri vardır. Erbabınca bilinir bunlar. Bunlar ilahiyatçıların işidir. Burada kafalarınızı karıştırmak istemiyorum. Vafiye deniyor, kafiye deniyor, Suretus Salat deniyor namazlarda okunduğu için. Allahu Teala'nın arşının altındaki hazineden indirilip ulvi manaların hazinesi olduğundan dolayı da mesela Kenz deniyor. yirmiye yakın adı var. Bunu ilahiyatçılar bilir. O kadar önemli bir sure yani. Herkes güzel isim takmış. Fatiha'da neden Kur'an'ın özeti fihristesi durumunda? Çünkü Kur'an'ın sıktığınız zaman dört konu görülüyor. En mühim dört konu. Bu dört konu Fatiha'da var. Nedir bunlar? Bir, tevhid. Yani Allah'ın varlığı ve birliği. İki, nübüvvet. Peygamberlerin durumu. Peygamberler niçin geldi? Allah'ın elçileri. Bunlar ahiret, hesap günü. Bu da geçiyor. Dört, ibadet ve adaleti kapsayarak istikamet. İhtina sıratel müstakim. İbadet ve adaleti kapsayarak istikamet. Sırat-ı müstakim istiyoruz. Bu dört konu Fatiha'da var. O yüzden Kur'an'ın adeta özeti. Bu Fatiha'da ilk üç ayet Cenab-ı Hakk'ı övmekle ilgili. Yani Allah'ı övüyoruz. Son üç ayette de dua ediyoruz. İlk üç ayet övgü, son üç ayet dua. Arada kalan beşinci ayet İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn, sana ibadet ederiz kısmı yine Allah'a ait. Senden yardım dileriz yine dua. Yani adeta üç buçuk ayet Allah'ı övgüyle, diğer üç buçuk ayet de ondan yardım istemek, dua etmek mahiyetindedir. Böyle de enteresan, güzel bir bölünme var. yedi ayet, üç buçuk, üç buçuk bölünmüş adeta. İlk üç buçuğu Allah'a tesbih, övgü, sonraki üç buçuk ondan yardım ve dua. Cenab-ı Hak düzgün okumaları nasip etsin, anlamaları nasip etsin. Namazda okuduğumuz Fatiha budur. Hangi namazda olursak olalım, efendim Subhaneke'den sonra birinci rekatta Fatiha okuyoruz. İkinci rekatta Subhaneke yok biliyorsunuz. Onda da hemen direkt besmele çekip Fatiha okuyoruz. Cenab-ı Hak kabul buyursun. Dalalete düşmekten de, onun gazabına uğramaktan da, Hristiyan ve Yahudileşmekten de bizleri muhafaza buyursun. Bizi Yahudi yapma, bizi Hristiyan yapma demek istiyoruz. Neden böyle diyoruz? Hristiyan olacağımız için, Yahudi olacağımız için değil. Bu sıfatları taşımayalım. Çünkü dediğim gibi Yahudiler peygamberlere kıymet vermiyorlardı. Bir insana kıymet vermemek, onu aşağılamak, onu yermek, ona değişik isimler takmak, hoşuna gitmeyen şeylerle hitap etmek Yahudi sıfatıdır. Kınamalar, dalga geçmeler, hakaretler, iftiralar, kumpaslar Yahudi sıfatıdır. Sadece Yahudiler yapmıyor ki, sen de yaparsan Yahudi sıfatı olmuş oluyor. Öbür tarafta <laughs> Yahudilerin gördüğü muameleyi görüyor. Hristiyanlar ne yapıyor? Onlar da aşırı övüyor. Aşırı övmek de aşırı yermek gibi kötüdür. Bir adamda olmayan vasıfları söyleyip duruyorsun. İşte sen şöylesin, sen böyle mübareksin, Bilmem nesin. Bunlar o şeylerdir. Allah istemiyor öyle şey. Kibar olmak lazım, nazik olmak lazım, hürmetli olmak lazım. Ama öyle insanın önünde secde etmek, sen olmasan olmazdı demek, sen sultanlar sultanısın, sen efendimizsin, böyle olmaz. Bütün övgüler Allah'a aittir ve peygamberlere aittir. Peygamberleri dediğim gibi yine sınırı belli. Allah yapamayız ama basit insanlar gibi göremeyiz. Onun için birbirimize karşı olan ilişkilerimizde de, ticaretimizde de, dostluğumuzda da böyle dikkat etmemiz lazım. İnsani ilişkilerimizde dikkat edeceğimiz şey budur. Ne Yahudi gibi yereceğiz, hafif alacağız, dalga geçeceğiz, ne de Hristiyan gibi aşırı öveceğiz, aşırı minnet duyacağız. Öyle bir şey yok. Ücreti neyse hakkını vereceksin. Kişiliği neyse saygısını yapacaksın. Budur. Dengeli olmak lazım. Cenab-ı Hak yar ve yardımcımız olsun. Amin.